Evet, memleketim Erzurum'dayız. Bugün Erzurum'da yine bir sosyal deney çalışmamız olacak. Engelli bir vatandaş kılığına girip Erzurumlu dadaşların, Erzurum'daki vatandaşların bu duruma tepkisini ölçeceğiz.
Tamam gel. Beraber geçelim. Ne tarafa gideceksin?
Karşı tarafa.
Tamam. iki yüz metre var. Sonra kaldırım. Kaldırım başına bekliyorum.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Bu bir sosyal deneydi.
Öyle mi?
Kameralarım şu an sizi çekiyor. Bir el sallarsanız çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Türk Bolesi'nde sağ olun.
Eyvallah.
Var olun. Can, hı hı.
Yardım edeyim mi size? Tamam, bekleyin, şu an arabalar var. Bunların da hiç duracağı yok ya. Geçmiyorlar ya. Durdu bir tanesi. Dur bir dakika. Dur. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bu bir sosyal deneydi.
Rica ederim.
Duyarlılığınız için çok sağ olun. Kameramız orada. Hepimiz bir engelli adayız.
Rica ederim. Aynen öyle. İçim rahat etmedi yani.
Çok teşekkür ederim. Bir gittiniz geldiniz.
Evet.
Çok iyi. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Önünüzde araba var. Az sola, sola, sola. Az sola. Şimdi kaldırım var. Heh, o, heh, tamam. Şimdi merdivenlere geldik.
Abla bu bir sosyal deneydi. Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten mi?
Kameralarımız şu an sizi çekiyor.
Şaka.
Duyarlılığınız için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Kesinlikle böyle
Allah razı olsun. He, karşıya geçeceğim.
bir dakika bekle. Kaldırım var. Tamam.
Abla çok teşekkür ederim. Bu bir gel gel abla gel gitme hemen gel. Bir sosyal deneydi. Duyarlılığınızı ölçtük. Çok teşekkür ederiz. İlginiz için kameralarımız orada. El sallayabilirsiniz. Sağ olun.
Buyur gel gidelim. Gel abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, ne demek. Eyvallah, gel, tamam. Merdivenden çıkabilir miyim? Yardım edeyim abi.
Kardeş bu bir sosyal deney.
Hadi be.
Kameralarımız orada. Duyarlılığın için çok teşekkür ederim.
Ya.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne demek abi.
Sağ ol. Bu bir sosyal deneydi. Kameramız orada, bir el sallayın. Teşekkür ederiz. Sağ olun ilginiz için.
Ne demek abi. Abi geçelim.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Bu bir sosyal deneydi.
He?
İlginiz için teşekkür ederiz. Kameralarımız orada.
Hadi <laughs> rica
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geçebilirsiniz. Boş.
Karşıya mı geçeceksin?
Kaldırım var.
Abla çok teşekkür ederim. Bu bir sosyal deneydi. Kameramız burada.
Merhaba.
İlginiz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Korkma diyecektim ama. Abi geçebilirsin.
Hı hı.
Ha, geçebilirsin.
Müsait mi önüm?
Evet, müsait.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ya geçireyim karşıya.
Abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben de sağ ol. Tamam, şurası kaldı.
Kardeş bu bir sosyal deney.
Ha.
Kameramız orada. El salla. Teşekkür ederim.
Geçebilirsiniz. Buyurun bir dakika. Şurada.
Geçeceğim mi?
Hı hı, karşıya geçeceğim.
Geçireyim mi?
Çok teşekkür ederim abi.
Geçin istersen şu an.
Geçirmeyeyim mi?
Ben geçerim, sağ olasın.
Nerede? Gel.
Şu an temiz.
Gel gel. Ya kaldırmada çıktı. Ben buna kaldırdım.
Kaldırı mı var?
Yok ben hadi. Hadi Allah'a emanet.
Abi gel gel gitme.
Sağ ol canım. Hayırlı bayramlar.
Gel gel gitme. Teşekkür ederim. Bu bir sosyal deneydi.
Ne demek?
Şurada bir kamera var.
Öyle mi?
Kardeş buyur gel. Gel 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 gel. Gel kardeş gel gel gel. Şöyle kaldır buyur kardeş.
Abi sana çok teşekkür ederim.
Buyur kardeş, ne demek?
Bu bir sosyal deneydi. Kameralarımız şu an sizi çekiyor. Bir el sallar mısınız kameramıza?
Girdik ama görmüyorum ki.
Şu an çekiyor sizi abi.
Tamam.
Duyarlılığın için çok teşekkür ederim.
Önemli değil kardeş, ne demek?
Sağ olasın.
Hadi yine.
Cansın, sağ olasın.
Yardım etmemi ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Geçebiliriz.
Hı hı.
Bir saniye. Az kaldı. Kaldırım işte.
Abla bu bir sosyal deneydi.
Ha.
Kameramız karşıda. Bir el sallar mısınız? Duyarlılığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, rica ederim.
Kolay gelsin.
Gel gel. Gel.
Kardeş çok teşekkür ederim. Bu bir sosyal deneydi.
Rica ederim abi. Öyle mi?
Duyarlılığınız için. Sağ olun, var olun. Kameramız orada.
Rica ederim.
Bir el sallayabilirsin. Babaanne bayram mübarek olsun.
Gel abi gel.
Abi bu sosyal deneydi. İlgi ve alakan için teşekkür ederiz.
Abi rica ederim, ne demek ya?
Duygusal, beni duygulandırdın ya.
Vallahi mı?
Vallahi.
<laughs> İyi.
Kameralarımız şu an seni çekiyor.
Eyvallah.
Kameraya bir el sallarsan.
Pardon, yardım edelim mi?
Ha, beni karşıya geçirir misiniz?
Tamam. Kaldırın. Kaldır.
Arkadaşlar size çok teşekkür ederiz. Bu bir sosyal deneydi. Kameralarımız şu an sizi çekiyor. Bir el sallar mısınız? Duyarlılığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica
Sağ olun. Hepimiz bir engelli adayız. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Sağ olun.